Çok beklediğiniz o market alışverişi videosu geldi. Bir buçuk ay önce yaptığım market alışverişinden sonra eve yiyecek bir şeyler almamıştım ve gerçekten beni bugüne kadar idare etti. Aslında yiyeceklerim tamamen tükenmedi ama deterjanlarım, şampuanlarım falan bittiği için gitmem gerekiyordu. Bir de ne fark ettim biliyor musunuz toplu alışveriş yaptığımdan beri? Evde herhangi bir yemek yapacağım zaman şu eksik bu eksik demiyorum çünkü evin artık kurulu bir düzeni var, yani buzdolabımın. Bu izlediğiniz market alışverişine ek olarak sadece kasaptan alışveriş yapacağım. Onları ben kendi kasabımdan alıyorum çünkü gerçekten çok lezzetli oranın etleri. Ve diyorum ki iyi ki başlamışım bu challenge'a. Hiçbir şey almadan buzdolabımdakilerle yemek yiyeceğim serisine başladığımdan beri evimin, buzdolabımın bereketi arttı. Çünkü buzdolabımı açtığımda yiyecek hiçbir şey bulamıyordum ve her gün market siparişi yapıyordum. Bir de sizlerden bir konuda ricacı olacağım. Ben bu seriyi çektiğim için herkes benden her şeyin en ucuzunu bulmamı ve göstermemi bekliyor. Benim böyle bir vaadim olmadı hiçbir zaman. Ya dün kendime aldığım kazakların linkini bırakmıştım. Çünkü soruyorsunuz kıyafetlerimi çokça. Güzel mesajlar gerçekten çok alıyorum. Teşekkür ederim öncelikle bunun için. İdare edin deyip bu kadar pahalı kazakların linkini mi veriyorsun diyenler olmuş. Buna gerçekten şok oldum çünkü herkes kendi bütçesiyle istediğini alabilir. Benim burada anlatmak istediğim şey israf etmeyin aldığınız şeyleri. Neyse, soruma geliyorum. Sizce bu market alışverişi ne kadar tutmuştur? Eğer kazakları da sevdiyseniz profilde linkini sabitledim.